Selamlar Koç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayalım açılımımıza. Bu videoyu Güneş Koçlar, yani normal burcumuz Ay Koçlar, Venüs Koçlar ve Yükselen Koçlar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Koç burcu? Yorumlara yazın bakalım. Benimle paylaşmak istediğiniz şeyler olursa oradan yazabilirsiniz. O zaman gelelim açılımımıza. Enerji kehanet kartlarımızı kullanacağız. Sevgili koçların genel enerjisinde ne var ne yok. Bakalım ne koçlar neler yapıyorsunuz? Evet. Bu Çağların Şifacısı bu ara çok çıktı ya. Çağların Şifacısı kartı. Takdir kartı. Düşünen adam ve romantizm kapısı gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hayat size şunu öğretiyor. Kendi başıma da mutlu olarak takdir kartıyla. Kendi başıma bakın bu kadın ne kadar mutlu. Keyfi yerinde, kıyafeti yerinde, şey, güzel bolluk bereket içeren böyle güzel bir ortamda çiçekler içerisinde hava güzel falan. Mutlu değil mi? Takdir kartıyla. Gayet mutlu, keyfi yerinde. Tamam yalnız ama keyfi yerinde. Siz de böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Çünkü bu, bu karakter, bu kadın yani cinsiyetin önemi yok. Karttaki kişi kadın olduğu için söylüyorum. Kadın kendini seviyor, kendine güveniyor. Özgüveni, öz sevgisi yerinde. Romantizm kapısı diyor ki aşk istiyorsan önce kendine olan aşkını bir tamamla yani. Kendini seviyor musun ki başkası seni sevsin yani? Değil mi? Hani şey var ya, güzel ve farkında, yakışıklı ve farkında. Şimdi bu enerjiye geçmeniz lazım ki karşı tarafta sizi okey ya bu kendine güveniyor falan gibi. Şimdi kendinizi sevmiyorsanız, kendinize olan sevginizi göstermiyorsanız değil mi? Doğal olarak kimse size bunu göstermez yani. Hani kendini seven insanın bir duruşu vardır değil mi? Hani ya benim kimseye ihtiyacım yok. Ben zaten kendimi seviyorum. Hani sevgimi yaymak için buradayım. Bakışı, duruşu vardır <laughs> bilirsiniz onu yani hani. Şimdi o insanlar çok daha kıymet görürler. Neden? Halbuki çok daha bağımsız duruyor yani. Birine ihtiyacı yok. Birine hani sevgi anlamında özel olarak böyle bir bağımlılığı yok. Yani sevmek, sevilmek herkes ister. Güzel bir şeydir bu ama hani buna böyle bağımlı gibi davranmaz yani. Şimdi sizin yapmanız gereken şey de bu. Önce bir kendinizi sevmeniz lazım. Yani birisinin sevgisi olmadan kendi sevginiz size bir yetebilsin. Ondan sonra tabii ki başkalarının sevgisine, arkadaşlığına, dostluğuna, işte kalbinin o sıcaklığına ihtiyacımız var. Bunlar da olacak ama önce kendinizi sevmeye odaklanmanız lazım. Şimdi hayatınızda bunu deneyimlediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Mantıklı düşünmeye itiyor hayat size. Düşünen adam kartıyla. Tarottaki kılıç kralına benziyor, klasik tarottaki.
Mantık, rasyonel düşünmeye itiyor sizi ve siz artık şifalanmaya, iyileşmeye başlamışsınız. Belki aklınızda birisi varsa onun da tek başına çok daha mutlu olduğunu fark ettiğiniz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Bu da size aslında ilham veriyor, size bir şey öğretiyor. Diyor ki bak o mutlu, sen de mutlu olabilirsin. Yani hani sanki bazılarınız, özellikle sevgili koçlar, aynı şeyleri yıllardır yaşıyormuş gibisiniz. Yani bir şeylerden sanki ders almıyormuşsunuz gibi. Ya işte tek başına mutluyum gibi bir süreç yaşıyorsunuz. Sonra birisiyle bir ilişki içerisine girmemeye söz veriyorsunuz kendinize. Sonra bir ilişki içerisine giriyorsunuz. Ya bu ilişki romantik olmak zorunda değil. Ya bir arkadaşınıza çok güveniyorsunuz ya bu ilişkide kendinizi çok bırakıyorsunuz falan filan. Sonrasında ilişkide bir hayal kırıklığı. Çünkü ne oluyor? Heyecanınız gidiyor. Şeyler çok abartı yaşanıyor vesaire vesaire. Sonrasında ben tekrar kendim daha mutluyum, bağımsızlığıma düşkünüm şeyine giriyorsunuz. Şimdi burada bir iyileştirilmesi gereken bir şey var. Hayat size şimdi bunu deneyimletiyor. Diyor ki bunu artık iyileştireceğin bir sürece doğru giriyorsun diyor sevgili koçlar. Evet, böyle bir durum. Yeni enerjiniz böyleydi e, baktığım zaman. Şimdi özellikle tabii bu Plüton'un <laughs> duymuşsunuzdur Kova burcuna geçişi, Oğlak'tan çıkışı, yani öncü burçlardan çıktı, bir saldı orayı. E, Koç da öncü bir burç. E, doğal olarak bir rahatlama olmuş olabilir. Hayatınızda öyle bir sürece doğru girecek olabilirsiniz. İşte kendinizi sevmeyi falan öğrenmeniz çok güzel. Kendi bağımsızlığınızı öğrenmeniz güzel. Çünkü çok fazla liderlik etmeniz gereken artık durumlara doğru gidebilirsiniz. Belki topluluklara, işte e, nasıl derler, belli organizasyonlar, işte dernekler, sosyal gruplar, faaliyetler, bunlara katılacağınız bir sürece doğru girebilirsiniz. Genel olarak bahsediyorum bunları. Ee, ve böyle özellikle çok fazla otorite figürleriyle e, koçlar bir süredir çatışıyorlar. Yani hani mesela ya iş yerindeki figürlerle anlaşamıyorsunuz, işte kendi işinizi yapmaya çalışıyorsunuz, ya işte babanızla alakalı çok gündemleriniz olabilir, otorite olan kişi kimse, ya abiniz falan, yani böyle çok baskın olan otorite figürlerden bahsediyorum. Ee, daha böyle eril figürler. Bunların böyle etkisi altında erimiş ve kendi gücünüzü çok ortaya çıkaramamış olabilirsiniz. Yani böyle bir tık böyle pasif kalmış olabilirsiniz. E, otorite, baskın figürler tarafından. Ve bundan artık özgürleşmeye çalıştığınız, kendi yolunuzu bulmaya çalıştığınız, artık yani gücünüzü göstermeye başladınız ve özellikle sizin liderlik etme zamanınızın geldiği bir sürece doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Bundan da burada bahsetmek istedim. Çünkü koçlar bu ara çok etki alıyor bu anlamda. E, o yüzden kendinizi sevmeyi öğrenmeniz artık e, önemli ve rahatlamaya girersiniz biraz <laughs> arkadaşlar. Yani çok böyle yıllardır işte o yaşadığınız bir döngü var. E, o döngüden artık biraz böyle rahatlamış bir sürece doğru, özellikle iki bin sekizden bu yana böyle zorlandığınız bir süreç varsa, hani Plüton'un başlangıcı işte bitişi gibi söylüyorum, iki bin on, iki bin sekiz yılı o zaman işte ilk Oğlak'a geçişi. E, o zamandan bu yana hani yaşanan şeyler böyle çok zorlamış olabilir sizi. Sürekli sınavlar, sürekli şeyler. Benim çilem ne zaman bitecek? Bayağı bir rahatlama sürecine girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu da söylemek istedim.
Şimdi gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda ne var ne yok. Artık çileli günler bitiyor bu arada genel olarak yani. Şimdi aşk hayatınıza bakalım bir de. <laughs> Evet. Aa. Kartları biraz yayayım istedim. Şimdi bir de bu kişinin nasıl bir profili olduğunu sorayım kartlara. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu kişinin e, burç enerjisi daha çok böyle şey, toprak enerjisi çok aldım ya nedense. Yani bir boğa, başak, oğlak burçlarından bir tanesi olabilir. Bazılarınız için mini bir akrep enerjisi aldım. Olabilir yani. Boğa, başak, oğlak artı akrep gibi geldi. İlla bu burçlardan olması gerekmiyor. Ya da bu burçlardan bir tanesi haritasında baskın bir yerdedir. Mesela Venüs'ü örnek veriyorum Başak'tır. Ama siz bu haritayı bilmeniz lazım. Doğum saatinin net olması lazım. Bunlar biraz böyle detaya giriyor. Dolayısıyla ben bir profilin nasıl birisi olduğunu sordum. Bu kişi nasıl bir karakter diye. Şimdi bu kişiyle bakın daha önce çok gerginlikler, çatışmalar yaşadığınız bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Yani hep böyle bir anlaşamadığınız nokta varmış. Çok farklıymışsınız bu kişiyle. Özellikle böyle toprak enerjisi çok alıyorum. Başak, Oğlak çok baskın aldım arkadaşlar. Bunu not edin yani. <laughs> Not edin nedir ya? Ee, değnek beşlisiyle e, bu kişiyle anlaşamadığınız çok nokta olmuş. Yani mesela ya kültürel farklılıklarınız vardı, ya dini farklılıklarınız, ya siyasi farklılıklar, ya yaş farkı, ya beklentileriniz farklı. Mesela siz daha rahat bir ilişki istiyordunuz. O çok yoğun, işte sürekli üstüne düşülsün istenen, yani hani daha kıymet verilsin istenen bir ilişki istiyordu belki. Yani iki taraf da yanlış değil yani. Sadece beklentiler eşleşmemiş. Daha böyle dürtüsel olarak yani onun başlattığı bir ilişki olabilir. Yani işte tanışmışsınızdır, ilk adımı o atmıştır ya da bir şekilde olaylara olan hızlanmayı o başlatmış olabilir. O ateşlenmeyi, alevlenmeyi o başlatmış olabilir. Kılıç dörtlüsüyle şu anda bu kişiden çok haber alamıyor olabilirsiniz. Sessizlik içerisinde olabilir bu kişi. Bakın. Fırtına öncesi sessizlik gibi. Kendisini sizden uzakta daha rahat bir modda almış. Yani diyor ki ne kadar uzak o kadar iyi.
Yani diyor işte o kadar şey yaşadık, şey yapmadın. Şimdi ben sessizliğimi korumak istiyorum. Kendi içsel huzuruma odaklanmak istiyorum dediği bir süreçte olabilir bu kişi. Kılıç yedilisiyle saklanıyor. Yani siz bu kişiden çok haber alamayabilirsiniz dediğim gibi yani. Hani ya da aldığınız haberin doğruluk payı yoktur <laughs> falan. Yani böyle teyit etmeniz lazım o haberi. Ya çünkü göründüğü gibi olmayabilir. Mesela sosyal medya atıyorum çok aktif kullanıyordur bu kişi. Ama e, gösterdiği paylaşımlarla ruh halinin alakası olmayabilir. İşte çok mutlu, keyfi yerinde paylaşımlar yapıyordur mesela ama arkada morali bozuk, yani üzgün bir süreç yaşıyor olabilir ama yani illa bunun sizinle bir bağlantısı olması gerekmiyor. Yani genel olarak böyle bir süreç yaşadığını görüyorum kartlara baktığım zaman. Zor bir süreç yaşıyor olabilir hayatında. Dediğim gibi. Şimdi bu kişiye baktığımda kupa beşlisiyle size karşı bir hayal kırıklığı yaşamış arkadaşlar. Zamanında bu kişiyi bir hayal kırıklığına uğratmışsınız. Yani özellikle şey gibi, ya ben bunu hayal kırıklığına uğrattım ama bu bin dokuz yüz seksen senesindeydi, niye ortaya çıktı arkadaşlar? Retro enerjisindeyiz. Geçmişe dönük enerjiler başladı. Retroya yani ay sonunda gireceğiz. yirmi beş Kasım falan o civarlar başlayacak tam ama biz yedi Kasım'dan itibaren başladık enerjisine girmeye. Gölge günleri başladı, daha zor geçiyor. O yüzden ve geçmişe dönük nostaljiler başladı yani. Kupa beşlisi kartı geçmişte bu kişiyi hayal kırıklığına uğratmışsınız. Yani her şey güzel, güzel giderken bir anda o kişiyi böyle e, yerle bir etmişsiniz gibi bir durum olmuş. Yani o da artık kendi önüne bakmaya başladı. Özellikle şu an eylemsel olarak çok gönülsüz olduğu, mutlu, yani sizin onu mutlu edemeyeceğinizi düşündüğü artık bir sürece doğru gidiyor. Önüne bakmaya çalışıyor açıkçası. Zor bir süreçten geçtiğini düşünüyorum bu kişinin ciddi manada. Bakın hayatında kule kartıyla ilişkiye bakış açısı komple değişiyor, yıkılıyor. Ya belki eskiden sizin için işte her şeyi yapan, uğraşan bir insanken, yani bakın o kadar bir e, uğraşan, önünüzde böyle dört dönen, her istediğinizi yapan birisiyken, belki ya ilk ilişkisiydiniz ya e, gerçekten çok aşık olmuştu vesaire bir şeyleri yaparken, şimdi artık hani her şeye bakış açısını sorguluyor. Diyor ki yani ben bundan bir şey elde edemedim. Demek ki bende bir hata var diye düşündüğü bir süreç yaşıyor, yaşıyor arkadaşlar. Yani baktığım zaman. Siz ise bu kişiden güç alıyorsunuz. Yani onunla bağlantıda olun olmayın, güç kartıyla bu kişiden ciddi manada içsel olarak güç aldığınızı görüyorum. Yani size enerji veriyor. Onun bir şekilde e, hayatta olduğunu bilmek bile yani ya da uzakta bir şekilde onun profilini görüyor olmak bile. Mesela işte iletişimde değilsiniz ama bir yerden ne bileyim işte sosyal medya hesabı açıktır, ona girip bakmak, hiçbir bağlantı kurmasanız, hiçbir hikayesine bir şeyini ya da işte tweetine bakıyorsunuz sadece ya da bir şeyine bakıyorsun ama onun haberi yok. Mesela bu olsa bile ondan güç almak, onun orada bulunması size bir güç kaynağı yani açıkçası. Kader çarkı ile diyorsunuz ki kaderimizde varsa bir şekilde olur. Ben artık akışa bıraktım. Olacağı varsa olur, olmayacağı varsa da olmaz. Ben artık saldım. Hani çok da şey yapmıyorum yani. Gün gelir devran döner. Bir şekilde belki yollarımız tekrar kesişir diye bıraktığınız, çabalamadığınız açıkçası bir durum yaşadığınızı görüyorum.
Ee, bu kişiyle olan bağlantınızda karşıdaki kişi de zamanda sizin için çok emek sarf etmiş ama artık vazgeçiyor bundan. Sebebi de yani aslında belki uzun zaman önce vazgeçmeye başladı ama bir türlü atamıyor içinden ve şu sıra çok zor bir süreç yaşadığını görüyorum burada. Bakın yani gelecek kısmında bu biraz daha artabilir. Kılıç dokuzlusuyla gerçekten e, ruhsal olarak bir zorluk yaşadığını görüyorum. Yani ya böyle psikolojik olarak destek alması gereken bir süreçten geçiyor ya gerçekten zihninden korkularının çıktığı böyle hani geçmişe yönelik işte ya ben şunu yaptım, keşke böyle yapmasaydım, işte kendimi o kadar e, ne bileyim bazı noktalarda her vurup parmağı savurdum, heba ettim kendimi, enerjimi, bunları yaptım, karşılığında bir şey de alamadım, mutlu da olamadım falan diye böyle kendini çok sorguladığı, yapıyorum ne için uğraşıyorum, hayatta niye varız falan gibi böyle birçok takım sorgulamalara, zor süreçlere doğru gittiğini görüyorum bu kişinin. Şimdi sizin genel olarak aşk hayatınızda bu kişiyle iletişime geçmek gibi bir düşünceniz var zihninizde. Yani yapacaksınız demek istemiyorum. Zihninizde kılıç asıyla bu kişiyle iletişime geçmek için bir düşünce kuruyorsunuz. Özellikle belki sosyal medya üzerinden olabilir. Bu kişinin bir sosyal medya hesabını biliyorsanız işte her yerden engellemiştir, bir yerden engellememiştir <laughs> falan. O hesabı biliyorsanız oradan böyle iletişime geçmek gibi zihninizde böyle bir ampul yanmış olabilir, böyle fikirler gelmiş olabilir. Ama çok ikilem içindesiniz. Yani çok bunu yapabilir misiniz sanmıyorum arkadaşlar. Kılıç ikilisi kartıyla bakın. Çünkü sıkışıklık içerisindesiniz. Yani bunu yapmaya şeyiniz yok. Yani mantıklı bulmuyorsunuz bunu. Yani diyorsunuz ki yapsam ne olacak ki? Ama böyle git geldi düşünceleriniz var. Şimdi gelecek kısmında şimdi özellikle karşı taraf hemen sizi bırakamayabilir. Tılsım dörtlüsü kartıyla. Yani bu ne demek? Şimdi sizinle birlikte olamayacağını da biliyor. Ama sizsiz de olmak istemiyor. Yani böyle bir şey diyor ki aslında şartlar güzel olsa seninle olmak isterdim. Ama yani şartlar öyle olmadı. Olamayacağımızı biliyorum. Sadece hayal etmekle yetiniyorum diye düşündüğü bir süreç yaşayabilir bu kişi. Yani somut olarak bir adım atacak demek istemiyorum. Sizi bırakma enerjisinde zorlanacağı bir sürece doğru girebilir. Uzaktan bakabilir biraz tılsım üçlüsüyle. Yani biraz böyle profilinize girer bakar. Hani resminize bakar. Twitter'sa Twitter'da tweetlerinize bakar. Eski fotoğraflarınıza bakar vesaire. Böyle bir süreç yaşanabilir tılsım üçlüsüyle. Ama sonra önceliklerin farkına varacak arkadaşlar bu kişi. Tılsım ikilisiyle diyecek ki bir seçim yapmam lazım. Yani ya kendimi seçeceğim ya da bu kişiyle olmayacak bir ihtimalin peşinden gideceğim diye bakın tılsım ikilisiyle. Bir seçim yapacak, kendisini seçtiğini görüyorum. Neden? Çünkü kılıç beşlisiyle bakın bazı savaşların kazananı olmaz. Diyor ki biz uğraştık, yaptık. Yani gelebileceğimiz maksimum seviyeye zaten geldik yani. Buradan sonra bir şey çıkmaz yani. O yüzden kendi içinde bir ruhsal denge bulacağını görüyorum.
Yani bazı savaşların kazananı olmaz ne demek arkadaşlar? Çünkü bu savaşta iki taraf da bütün kaynaklarını tüketmiş. Aynı e, ara ara bu ara bahsediyorum. Peloponnes savaşları gibi. E, Atina ile Sparta, Yunanistan devletleri o savaşta normalde aynı bölgede e, yaşayan topluluklar bunlar. Site devletleri. Ama kendi aralarında bir rekabete düşüyorlar ve bir savaş gerçekleştiriyorlar. Bu savaşta da bütün böyle kaynaklarını kullanıyorlar. Yani ülkeye ham madde, silahlar falan her şey gidiyor ve hiç ahlak, etik, yani her şeyi yapıyorlar. Hiçbir şey kalmıyor. Sonunda böyle savaşta bitiyor. Böyle ona dokuz gibi bir kazanma yani. Hani böyle ucu ucuna bir kazanma oluyor. Ama sonunda gerçek bir kazanma olmuyor aslında. Sebebi de o kadar zayıf düşüyorlar ki günün sonunda. Büyük İskender geliyor, yani Alexander the Great geliyor, bütün adayı alıyor komple. Yani Atina ile Sparta içlerindeki o savaşı bitiremedikleri için dışarıya karşı zayıf bir halde kalıyorlar. Dolayısıyla bu savaşın gerçek bir kazananı olmuyor. İki taraf da yeniliyor, daha büyük bir güce. Şimdi siz de kendi içinizde, <laughs> yani en büyük savaşlar bazen kendi içimizde olandır. E burada da siz işte kendi içinizdeki savaşı bitiremiyorsunuz. Hadi onunla olan savaşı bitirdim. Bir şekilde tamam kazanamadık. Kimsenin kazanan, kazanmadığı bir savaş oldu. Evren geldi bir müdahale etti. Tepe taklak olduk dediğiniz bir durum yaşanmış olabilir geçmişte. Şimdi ise kendi içinizdeki savaşla mücadele ediyorsunuz. Dolayısıyla karşıdaki kişi de siz de artık bunu istemiyor olabilirsiniz. Yani hani içten içe istiyorsunuzdur. Belki bazı noktalarda, bazı zamanlar işte aslında olsa güzel olurdu falan diye. Ama olmayacağını bildiğiniz için, ama özellikle karşı taraf bunu hissediyor. Yani olmayacak diyor. Ya bu savaş için uğraşmaya gerek var mı? Zaten bir şey elde edemiyoruz. Kimse mutlu değildi ondan sonra. Sadece belki bir alışkanlık. Dolayısıyla ben buna enerji harcarsam dışarıdaki karşı, yani Büyük İskender'e karşı zayıf kalacağım. Belki hayatın zorluklarına karşı. Nedir? Hayatın zorlukları çok fazla şey olabilir yani. Sadece ilişki dışı, ilişki zorlukları yok hayatın yani. Kariyerle alakalı, maddiyatla alakalı sıkıntılar, iç huzurumuz, aileyle alakalı problemler, geleceğe yönelik umutsuzluk, bir sürü şey olabilir. Yani hani e, nerede yaşayacağına karar verememek falan, bir sürü şey. Dolayısıyla ben bunlara karşı zayıf kalmak istemiyorum. Benim diyor hayallerim, hedeflerim var. Ben bunlara odaklanmak istiyorum. O yüzden kendi içsel huzurumu bir şekilde buluyorum diyor. Gelecek kısmında böyle olacak. Evet, düşünecek, bayağı zor olacak. Siz de bunu hissedebilirsiniz. Sizinle iletişime geçeceğini sanmıyorum. Ama hissedebilirsiniz bunu. Hemen bırakamayacak ama sonrasında o duygusal olarak zor bir süreçten geçtiği için bunu yaşadığını fark edecek ve sonra kendine odaklanmaya başlayacak arkadaşlar. Yani hani o kadar fazla emek vermiş ki zamanında bu kişi sizin için. Sonrasında bir noktada hani sonuna kadar gitmiş. Yani bazı insanlar olur ya, verirler emek. Hı, sen gelmiyor musun emek olarak, bana vermiyor musun birazcık? O zaman ben gidiyorum derler, giderler. Bu kişi öyle yapmamış. Demiş ki ben bunun farkındayım. Vermeyeceksin emek. Ben yine de deneyeceğim. Yine de bir şans vereceğim. Yine iyilik kazanacak. Yine uğraşayım. Hani bundan bir, ben bir şey beklemiyorum yani. Yeter ki hani sevgimiz daim olsun falan gibi böyle bir süreç düşünüyor, düşünmüş ve sonrasında Bu karşılığı göremeyince bir noktada yine bırakmamış. Sonunda belki yüksek ihtimalle siz bırakmış olabilirsiniz bu kişiyi ya da bir dış bir etken gelmiş olabilir. O sebeple artık kopmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Hani artık sonuna kadar gitmiş o kişi. Elinden gelen her şeyi yapmış yani. Yani o yüzden böyle pişman değil. Aslında yastığa başını koyduğunda rahat uyuyabileceği bir ilişki yaşadığını düşünüyor. Yani sizin olduğu zamanlara da pişman değil. Yani mutsuz değilmiş aslında. Siz belki şey düşünüyor olabilirsiniz işte hani keşke onun mutsuzluğunu silebilsem falan. Ama bunu silseydiniz de hiçbir şey değişmezdi. Yani onun hayatından hiçbir anı silinmezdi. Çünkü o sizinle olduğu yani aslında her anda mutluymuş. Duygusal olarak işte siz ağladığı zamanlarda, zorluk yaşadığınız zamanlarda, sizin onu kırdığınız zamanlarda yine de mutluymuş sizinle olduğu için. Yani ay çok duygulandım şu an. <laughs> Gerçekten ağır bir enerji çıktı. Karşı tarafın hissiyatını tam olarak anlatabildim muhtemelen size. Çünkü çok enerji çıktı. Bunları yorumlamaya çalışıyorum size, böyle anlatmaya çalışıyorum. Yani tam olarak böyle bir durum. Sizinle olduğu için zaten mutluymuş, acı çekse bile. Yeter ki beraber olalım diyormuş. Ve size ihtiyacı olduğu için değil, sizi gerçekten sevdiği için sizinle berabermiş. Çünkü zaten istese başka insanları da elde edebilecek bir karaktermiş. Böyle bir durum var. Evet, gelecek kısmında bunların farkına varacak ama duygusal dengesini korumaya çalışacak arkadaşlar. Sizin de kararsızlığınız hala devam ediyor. <laughs> Yani ya bakın arkadaşlar, karşı taraf aşamalarını gerçekleştirdi, bitti, her şey oldu falan filan. Siz geliyorsunuz hala ben kararsızım. Yani şimdi hala aksiyona geçmekte kararsızsınız arkadaşlar. Bu kişi önüne bakmaya başlıyor. Ama siz kararsızsınız. Şimdi burada demek ki fark etmeniz gereken bir şey var sevgili koçlar. Biraz hareket, bir aksiyon ya. Yani güzelce analiz edelim. Sonra gereken noktalarda aksiyona geçmemiz gerekiyorsa geçelim yani. Ama bazı şeylerin farkına vararak belki artık. Şimdi peki bir de kariyere bakalım bakalım. Ne kadar yoğun bir okuma oldu, öyle değil mi? Kariyerde ne var ne yok acaba sevgili koçlar? Yani arkadaşlar kariyerde e, olan şeyler daha çok strateji, zihin üzerinden gidiyor. Sebebi de şöyle göstereyim. Şimdi her elementten dört tane var kraliyet ailesinde tarotta. Şöyle anlatayım. Mesela kraliyet ailesi dört tane ya, prensler, şövalyeler, kraliçeler, krallar. Mesela hava elementi kılıçlardır tarotta. Kılıçlardan bu şeyde mesela işte kılıç prensi, kılıç şövalyesi, işte kılıç kraliçesi ve kılıç kralı var. Dört tane var değil mi? Her element için, kupalar için bu var, işte değnekler için de, değnekhaneden tılsımlar için bu var. Şimdi dolayısıyla dört tane kraliyet ailesi üyesi olması lazım kılıçlar için. Üçü geldi <laughs> arkadaşlar.
Yani nedir? Kılıçlar hava elementi, zihin, iletişim. Dolayısıyla sizin yaptığınız şeyler daha çok şu anda zihinde hesaplanıyor, planlanıyor olabilir. Yani eyleme geçmektense bakın tılsım yedilisi biraz böyle şey rapor tutuyorsunuz. Yani benim elimde neler var, ne yeteneklerim var, nasıl kullanabilirim ya da benim birikimim ne kadar, ne için harcayabilirim? Bunu diye bir analiz yaptığınız bir süreç ve zihninizde planlar kuruyorsunuz. Yani bakın bir şeyleri olgunlaştırmaya çalışıyorsunuz. Kılıç Prensi, Kılıç Şövalyesi, Kılıç Kralı olgunlaştırmaya çalışıyorsunuz. Strateji geliştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ee, mesela planlar, beyin fırtınası yapıyor olabilirsiniz. Daha çok plan aşamasındasınız. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama mesela yatırım yapmak istiyorsanız plan aşamasındadır. Kendi işinizle alakalı bir ilerleme yapmak istiyorsanız plan aşamasında olabilir vesaire vesaire. Çünkü elinizi kolunuzu bağlayan şeyler var arkadaşlar. Kılıç sekizlisi. Belki bazılarınızın anksiyete sorunu olabilir. İşte ya da iç kaygılarınız, işte zor, bazı mesela bazılarınızın annenizle alakalı gündemler olabilir. Onunla alakalı aşmanız gereken şeyler olabilir. Bir kaygı durumu olabilir. Sizi kısıtlayan bir şey var. Elinizi kolunuzu bağlayan bu ilerlemenizi engelliyor. O yüzden zihninizde ilerletiyorsunuz olayları. Daha plan, strateji. Hani eyleme geçeceğim ama şu an bir analiz edelim olayı. Ne var ne yok bir bakalım diye düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Ama sonrasında özellikle sosyal çevrenizin, arkadaşlarınızın, yani çevreniz kimse bunlar. Çevrenizdeki insanların, kardeşlerinizin, belki kuzenlerinizin hani desteğini alacağınız bir sürece gireceksiniz. Ardından çok sıkı çalışacaksınız arkadaşlar. Tılsım sekizlisi, sekizlisi işleyen demir ışıldar. Böyle başınızı şöyle kaşıyacak vaktim olmuyor artık. Yeter ya biraz deneyim dediğiniz bir sürece girebilirsiniz. Ama yorulmayacaksınız. Çünkü bu enerji size iyi gelecek. Yani hani bu çalıştım da günün sonunda yoruldum enerjisi, yoruldum ve uyuyorum falan enerjisi vardır ya. Hani bazen gün geçer, yorgun hissederiz, uyuruz ama bir şey yapmamışızdır, vicdan azabı duyarız. Ama böyle çok yoğun, çok bir şekilde çalışmışızdır, iş yapmışızdır, onu yapmışızdır, bunu yapmışızdır. Gün dolu dolu geçince gelen bir verimlilik hissi vardır ya, onun verdiği uyku çok daha rahat olur. Onu biliyorsunuz işte. O duyguyu hissedeceğiniz zamanlar geliyor arkadaşlar. Halihazırda başlamış olabilir, başlayacak olabilir. Böyle süreçler yaşayacaksınız. Güzel, çok rahatlatacak bunlar size. Evet, e, kariyer kısmı da bu şekildeydi. Bir tane de tavsiye kartı seçelim bakalım. Ne var ne yok. Böyle yüksek benlik kartlarımızdan. Sevgili koçlara nasıl bir tavsiye verirsin kartlarına? Akıl kartı gelmiş. Güzel, yani aslında mantıklı çünkü şey, burada çok hava elementi geldi ya kılıçlar. Aslında zihin, akıl bununla bağlantılı böyle bir kart. Bu kartı çektiğimizde yüksek benliğimiz kararımızı akıl ile vermenin bu durum içinde en iyi sonucu gösterebileceğini söyler. Ee, aklındakileri bir kağıda geçirip üzerlerine düşünmek zamandır diyor. Yani hani kararını akılla verdiğinde hani mantıklı düşünmüş oluyorsun diyor. Doğal olarak hani bu şekilde hareket ettiğinde en iyi sonucu görebilirsin diyor. Yani duygularını katmadan karar ver. Özellikle kariyer konusunda söylediğini düşünüyorum bunu. Ee, o kısımda daha hava elementi baskın geldi ve e, sizin kaygınızı arttıran şeyler var. Yani böyle nasıl derler, dikkatinizi, heh, dikkatinizi dağıtan şeyler var. Mesela işte aileyle alakalı problemler, eski kaygılarınız, korkularınız, ya yapamazsam falan gibi düşünceler sizi aşağı çekiyor olabilir. Diyor ki mantıklı düşün, yapamazsam değil, yap ondan sonra gör oluyor mu olmuyor mu? Bunlara bir bak diyor yani bir şeyler için. İlerlemeniz için zihninizden daha büyük bir engel yok arkadaşlar. Ama zihin aynı zamanda bizim gücümüzdür de. Demek ki onu yönetirsek de en fazla gücü oradan elde etmiş olacağız yani. Buna odaklanmanıza fayda var. Işık ve şifa olsun sevgili koçlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.